Başlayabilirsin.
No, ben sana göstereyim.
Yazan Ece Erdoğan.
Bakalım boyundan uzun mu?
İlk kitabın adını söyleyeceğim.
Söyle.
Masalın İstanbul Maceraları Kadıköy. Resim veren
Hı hı. Bakabilirsin kitabın.
Elif Sakallı.
Güzel. Hı hı.
Bu Kadıköy'de tarihsel heykeliyle anlatıyor.
Hı hı.
Ondan sonra oraya gidiyor. Yani burası
Kitabı kapatıp bize baştan aklında ne kaldıysa sadece onları anlat tatlım. Hadi.
yani Boğa heykeli. Ve bir de olduğunu koymuş. Bilemiyorum ya. Şu boğa heykeli.
Hatırlamıyor musun?
Boğa heykeli sayfası işteydi.
Nerede geçiyor bu hikaye?
Boğa heykeli. İşte. Bunu da anlatamam da ama dur şeyi anlatayım.
Belli yerleri anlatma. Kısaca hikayenin nerede geçtiğini, ne yaşandığını söylesen yeterli.
Hikayenin sayfası bitmesi
Sayfaları anlatmanı istemiyorum tatlım. Aklında kalanları bize söyle. Sadece aklında kalanları istiyorum.
Evet, daha yok ya aklımda kalanlar.
Hiçbir şey yok mu? Neden etkilendin sen bu kitaptan? Neyini beğendin?
Şeyini beğendim, Barış Manço sayfasını.
Başka?
Barış Manço. Evet. Barış Manço'nun evi burası.
Barış Manço'nun evine de mi gidiliyor hikayede?
Evet.
Hı hı.
Evet. Evet, biz birinci sınıftayken Barış Manço'nun evine gezmiştik değil
Evet.
Evet,
mi?
Gezmiştik. Hı hı.
gezdik.
O hazırmış.
Öğretmen.
Ondan etkilendin.
Biz geçtik.
Peki. Teşekkür ederiz Mehmetciğim. Oturabilirsin. Alkışlayın arkadaşınızı.